Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda birlikte dairenin çevresi ve alanı ile ilgili soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler dilerim. Altı nolu soruda Kaan pergeni cetvel üzerinde altı santim olacak şekilde açıp daha önce defterine çizdiği dik üçgenin köşelerini merkez kabul eden çember yaylarını çiziyor ve üçgen içindeki çember yayları arasında kalan bölgeyi boyuyor. A ve B köşelerinden çizilen çemberler T noktasına birbirine teğet ve K M eşit sekiz santim olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şu parçalar altışar santim olarak verilmiş. K M arası sekiz santim, B C arası yirmi santim olur. A B arası on iki santimdir. A C arası yirmi on iki iken bakın burası on altı olur. üç, dört, beşin dört katı. Araya dört santim kalır. Bizden taralı bölgenin alanı soruluyordu. Taralı alan A B C dik üçgenin alanından şu üç daire dilimin alanı çıkartarak bulabilirsiniz. Taralı alan eşittir. Dik üçgenin alanı on iki çarpı on altı bölü iki. on iki çarpı on altı bölü iki. Eksi, arkadaşlar şu açıya alfa, şu açıya beta diyelim. Alfa artı beta toplamı doksan derece. Şu üç daire diliminin yarıçapı bakın eş. Dolayısıyla merkez açıları toplayalım. Bakın alfa artı beta artı doksan. Dolayısıyla yüz seksen derece yapar. Bu da üç daire dilimin alanının yarım dairenin alanı eşit olduğunu söyler. Dolayısıyla yarım dairenin alanı pi çarpı altının karesi bölü iki. Sadeleştirme yapalım. ikiye böl bir, ikiye böl altı. on altı çarpı altıdan doksan altı eksi otuz altı bölü ikiden on sekiz pi yapar. Dolayısıyla doğru cevap bakın B seçeneği. yedi nolu soruda şekilde O merkez daire dilimleri veriliyor. O B sekiz birim, A B yayı altı birim, C D yayı dokuz birimdir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bizden boyalı bölgenin alanı yani yamuğun alanı isteniyor. O A B daire dilimi ile O C D daire dilimleri benzerdir. Temel orantı teoremi uygulayarak B D arası mesafeyi bulmaya çalışalım. B D arası mesafe x olsun. sekizin sekiz artı x'e oranı sekiz bölü sekiz artı x eşittir. altının dokuza oranı altı bölü dokuz. Sadeleştirme yapalım. üçe böl iki, üçe böl üç. Bakın ikiye sekiz, ikinin dört katı, üçe üçün dört katı on iki gider. sekiz artı x on iki iken x dört olur. Bakın x dört.
İstenen alan, bakın yamuğun alanı, alan eşittir. Alt taban dokuz, üst taban altı. dokuz artı altı bölü iki çarpı yükseklik yani dört. Buradan on beş bölü iki çarpı dört. ikiye böl bir, ikiye böl iki. on beş çarpı iki otuz olur. Doğru yanıt D seçeneği. sekiz nolu soruda Sibel öğretmen matematik dersinde aşağıdaki etkinliği öğrencilerine yaptırıyor. Birbirine dıştan teğet iki özdeş daire çizin. Birbirine dıştan teğet iki özdeş daire çizdik. Bu daireleri içine alan en küçük alanlı dikdörtgen çizin. Bu iki daireyi içine alan en küçük alanlı dikdörtgen çizdik. Yukarıdaki etkinlikte dikdörtgenin çevre uzunluğu kırk sekiz birim olduğuna göre dikdörtgen ve daireler arasındaki bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Arkadaşlar bizden sarı boyalı bölgelerin alanları toplamı isteniyor. İki özdeş dairenin merkezlerini belirleyelim ve merkezleri birleştirelim. Arkadaşlar iki dairenin yarıçapına x diyelim. Yarıçap teğete diktir. Arkadaşlar şuralarda x x olur. Dikdörtgenin kısa kenarı iki x. Uzun kenarı dört x olur. Dikdörtgenin çevre uzunluğu kırk sekiz birimdi. Arkadaşlar iki x ile dört x toplayıp iki ile çarptığınızda on iki x eder. on iki x kırk sekize eşit. Buradan x dört olur. X dört. Dikdörtgenin kısa kenarı sekiz. Uzun kenarı on altı olur. Arkadaşlar dikdörtgenin alanından iki dairenin alanları toplamını çıkardığınızda sarı boyalı bölgelerin alanları toplamını bulursunuz. Dolayısıyla istenen alan taralı alan eşittir. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan bakın sekiz çarpı on altı eksi bakın pi çarpı dördün karesi. Bakın bundan iki tane var, çarpı iki. on altı çarpı sekiz yüz yirmi sekiz eksi dördün karesi on altı, iki ile çarptığınızda otuz iki pi olur. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği. dokuz nolu soruda yukarıdaki şekilde O merkezi dört santim yarıçaplı çember A noktasından B noktasına gelinceye kadar dört tur attığına göre çemberin merkezine kadar yol almıştır. Arkadaşlar çemberin merkezinin aldığı yol A B arası mesafeye eşittir. Dolayısıyla bir tur çemberin çevresine eşittir. Yani iki pi r. dört tur sekiz pi r olur. R yerine dört yazalım. dört çarpı sekizden otuz iki pi olur. Dolayısıyla A B arası otuz iki pi'dir. Bu durumda çemberin merkezinin aldığı yol otuz iki pi olur. Doğru yanıt D seçeneği. on nolu soruda uzunlukları yirmi dört metre ve on iki metre olan çitle çevrilmiş dikdörtgen biçimindeki arsa ile iç bölgesinde bulunan at resmedilmiştir. Atın çitlerin üzerinden atlayıp kaçmasını engellemek için at A noktasına yirmi dört metre iple bağlanıyor. Buna göre atın arsa içinde gezinebileceği alan en fazla kaç metrekaredir? Arkadaşlar atın dikdörtgen şeklindeki arsa içinde gezinebileceği maksimum alan, şu noktaya T diyelim. A B arası yirmi dört iken A T arası yirmi dörttür. B C arası on iki iken A D arası on ikidir. Arkadaşlar şurası doksan. Maksimum alan D A T dik üçgenin alanıyla bakın A merkezli yirmi dört yarıçaplı T A B daire dilimin alanı toplamıdır. D A T dik üçgeninde bakın hipotenüs yirmi dört, dik kenar on iki. Dolayısıyla bu dik üçgen otuz altmış doksan dik üçgenidir. Şu açı otuz, şu açı altmış olur. Bakın şurası dik. Şurada otuz derece kalır. altmışın karşısı otuzun kök üç katıdır. otuzun karşısı on iki iken altmışın karşısı on iki kök üç olur. D T arası on iki kök üç. İstenen alan eşittir. D A T dik üçgenin alanı on iki çarpı on iki kök üç bölü iki artı T A B daire dilimin alanı pi r kare pi çarpı yirmi dördün karesi. Arkadaşlar yirmi dördün karesini yirmi dört çarpı yirmi dört olarak yazalım. Çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Sadeleştirme yapalım. otuza böl bir, otuza böl on iki, on ikiye böl bir, on ikiye böl iki, ikiye böl bir, ikiye böl altı, on iki çarpı altı, yetmiş iki kök üç artı yirmi dört çarpı iki, bakın kırk sekiz pi. Bu durumda doğru cevap A seçeneği.